Zıplayan Prens ve Gül Bahçesi. Prens Yelken, küçük, neşeli bir prensti. Ama onun çok çok büyük bir sırrı vardı. Hiç yürüyemezdi. O sadece zıplardı. Zıp zıp zıp. Yelken'in en sevdiği şey, sarayın pencerelerinden görünen Gülbahar'ın renkli gül bahçesiydi. Gülbahar, oradaki en küçük filizi bile büyük bir sevgiyle büyütürdü. Bir sabah, Yelken bahçeye gitmeye karar verdi. Güllere ne kadar da yakından bakmak istiyorum, diye düşündü. Kapıdan çıktı ve koca bahçeye doğru, zıp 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 diye zıplamaya başladı. Gülbahar, tıpkı o anda, en hassas, minicik yeni açmış bir gülü suluyordu. Bu gülü gören herkesin dikkatli olmasını isterdi. Yelken yaklaştıkça, zıp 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 sesleri büyüyordu. Her zıplayışında yer titriyor, etrafa minik toprak bulutları yayılıyordu. Gülbahar, "Ah sevgili Prens Yelken," diye seslendi. "Çok neşelisin ama zıplaman narin güllerimi korkutuyor ve onların taç yapraklarını döküyor." Yelken durdu. Bir anlığına üzüldü. O, kimseyi üzmek istemezdi. Ama Gülbahar dedi, "Benim yapabildiğim tek şey bu." Gülbahar gülümsedi. "Hayır sevgili prensim, zıplayışın bir sorun değil. Nerede zıpladığın önemli." Elini gösterdi. "Burası narin bir bahçe ama orası sarayın çimenli oyun alanı var. Orası zıp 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 yapmak için dünyanın en iyi yeri. Çimenler çok yumuşak ve orada güller yok." Yelken hemen çimenli alana doğru zıp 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 diye ilerledi ve kalbi neşe doluydu. Artık biliyordu ki her neşenin ve her zıplamanın kendine ait bir yeri vardır.